Arkadaşlar. Yine Bertuğ şimdi kolanın içerisine Mentos atarak patlatacak. Evet arkadaşlar. Evet. Hadi Nebi Bertuğ. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Atsana. Ama geri kaçman gerekecek. Hadi. Bir. Hadi. <laughs>
At at at.
Allah!
At öbürüne.
Çekil, öbürkünü de at.
Öbürüne at. At lan.
Öbürkünü de at.
At at at.
Ama küçük oldu ki bu.
At oğlum. <laughs>
Korkuyor. <laughs> Berra yardım et.
Ver ben açayım. Onu alma artık, alma onu. Getir hadi gel.
Evet.
At at at.
At at at, hepsini birden at.
At. At. At.
Bitti ki, olmadı.
At oğlum at.
Geliyor geliyor. Geliyor anneciğim.
Hadi bir daha at. Çalkalayacağız. At. Öbür şeker nerede? Da orada.
Çekilin. Allah! Şimdi aç bakalım.
Ne biraz biraz geç. Açıyorum. Açıyorum.
Oo, gördünüz mü arkadaşlar nasıl oldu? <laughs> Evet. Nebi Bertuğ ne yaptık? İstediğin gibi oldu mu anneciğim? Ha?
Murat'tan.
Onu da mı açacaksın? Tamam.
Bakalım burada açık.
Burada açık var oğlum. Açığı kullan. Hah.
Evet. Hadi arkadaşlara bay bay de.
Bay bay de oğlum.
Baba.
Bay bay.